Herkese merhabalar. 5'ten 6'ya kampımızda noktalama işaretleriyle bomba bir şekilde devam ediyoruz.
Sonunda hocam ya. En sevdiğim konu hocam ya.
Tonguç'um bugün beni dikkatli dinlemeni istiyorum. Çünkü noktalama işaretleri çok önemli ve noktalama işaretlerini sen günlük hayatta nerede kullanıyorsun daha çok?
Nokta. Cep telefonumdaki özellikle arkadaşlarıma şey yaparken, emoji atarken kullanıyorum.
Tabii ki emojilerde kullanıyorsun ama Tonguç'um aynı zamanda bunları testlerde kullanacaksın. 5. sınıf tekrarını yaptım 5'ten 6'ya hazırlık kitabından. 5. sınıftaki noktalama işaretleri testini çözdün. 1. testi, 2. testi çözdün. Şimdi 6. sınıfta ne öğreneceğini öğreneceksin. Hadi bakalım, hazırsan başlayalım. Birincisi, normalde nokta en sona konur ama biz en başa koyduk. Neden? Çünkü nokta sınavlarda en fazla sorulanı ve en önemlisi. Beni sessizce dinle Tonguç'um, ben sana tane tane anlatacağım şimdi.
Profesör Doktor Tonguç Tonguçoğlu olmak istiyorum ben hocam.
Tamam, güzel bir istek ama bunu profesör olabilmen için sessizce dersi dinlemen lazım. Bir sessizce beni dinle, bir anlatayım. Ondan sonra sorularını alttan 7 kitabından da çözersin.
Tamam hocam, kapattım çenemi.
Aferin, hadi bakalım. Şimdi <coughs> tamamlanmış cümlenin sonunda biz nokta koyuyoruz. Kar yağış yolları kapadı dediğimizde bunun sonra nokta geleceği belli zaten. Niye? Kapadı bir yüklem ve yüklem cümlenin sonuna gelir veya bazen devrik de olabilir. Ama cümle bittiyse biz tamamlanmışsa cümle nokta koyuyoruz. Ama cümle tamamlanmasaydı kar yağışı yolları deseydi buraya 3 nokta getirdik. Çünkü cümle daha tamamlanmamış, daha devam edecek derdik. Tarihlerin yazımında aralara nokta koyuyoruz. 08.06.2006 tarihinde doğdum. Güzel. Bak aralara nokta koyuyoruz. Bunu zaten biliyoruz. Şurası çok önemli. Bunu öğrencilerin en çok karıştırdıkları yer burası. Çünkü dijital saatlerden dolayı burası karışıyor. 21.45'te maç başladı. Tamam, buraya nokta gelir. Ama normalde biz dijital saatlere baktığımızda Tonguç evladım benim hep şöyle bir şey görüyoruz. 21.45'i böyle yazıyor görüyor. Biz bunu gördüğümüz için normalde de şöyle yazı veresimiz geliyor. 21.45 yazıyoruz. Bakın arkadaşlarınıza bakın, büyüklerinize bakın, çevreye bakın, hep böyle yazarlar. Halbuki bu bir hata. Bu bir yazım yanlışı. Dolayısıyla biz 21.45'i böyle yazmamız lazım. 21.45 diye yazmamız lazım. Doğrusu bu şekilde olması lazım. Devam ediyoruz. Bazı kısaltmalarda da yine mesela profesör doktor derken Tonguç Tonguçoğlu az önce senin yaptığın espri noktayı koyabiliyoruz. Geldik virgüle. Bana derseniz ki hocam en önemli noktalama işareti hangisidir? Sınavlarda en fazla sorulan hangisidir? Biz alttan 7'ye geçtik. Tamam, 7. sınıftayız ama 8. sınıfta gireceğimiz sınavlarda veya üniversite sınavlarında en fazla sorulan noktalama işareti nedir derseniz işte bu virgüldür arkadaşlar. Virgülü sınav komisyonları, okul hocaları çok fazla seviyor. O yüzden bunun etrafını böyle yampirik yıldızlarla süslüyorum. Şimdi virgül eş görevli sözcükler arasında kullanılabiliyor. Çatal, virgül, kaşık ve tabakları yıkadı. Çatal, kaşık, tabak bunların hepsi eş görevli. Sıralı cümleler arasında kullanılabiliyor. Erken yattı, Erkan yattı olmuş bu tabii, neyse. Erken yattı, erken kalktı. Bak eğer bir cümlede 1, 2 yani en az 2 tane yüklem varsa biz bu tarz cümleleri sıralı cümle diyoruz. Bir sürü yüklemleri noktalama işaretleriyle birbirine bağlıyorsun. Burada da en çok kullanılan noktalama işareti virgül oluyor. Yüklemden uzak düşen özneden sonra da kullanılır. Tonguç sınava hazırlanmak için çok çalışıyor. Şimdi çalışıyor. Kim çalışıyor? Tonguç çalışıyor. Ama Tonguç bak çok, için, hazırlanmak, sınava bayağı bir kelimenin arkasında kalmış. O yüzden biz diyoruz ki Tonguç'u bir virgülle belli edelim.
Alıntı cümlelerinden sonra da yine biz ne kullanıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Sonra görüşürüz deyip yanımızdan ayrıldı. Bak. Sonra görüşürüz cümlesi esasında tırnak içinde verilebilecek bir cümle. Başkasının söylediği bir cümle. Ama biz burada virgül kullandığımız zaman da aynı anlamı vermiş oluyoruz. Virgül önemli olduğu için bu sayfada da karşımıza çıktı. Ben yine o dandik yıldızlarımdan koyuyorum. Neden koyuyorsunuz hocam bu yıldızları? Çünkü virgül sınavlardaki hocaların en sevdiği, sınav komisyonlarının en sevdiği konu. Noktalama işaretlerini. Ara sözlerin başında ve sonunda da kullanılıyor. Bu meydan çok kalabalık olur. Şimdi bu meydanı tanıyor. Bu meydan, Taksim Meydanı çok kalabalık olur diyor. Şimdi devam ediyoruz. Onay, red belirten sözcüklerden sonra da konulabiliyor. Mesela örnek verelim. Hayır, size katılmıyorum. Hani bir cümle söyledi. Evet, yarın geliyorum. Hayır, size katılmıyorum. Peki tamam geleyim dediğimiz zaman da buraya böyle virgül koyabiliyoruz. Anlam karışıklığını önlemek için de biz yine virgül koyabiliyoruz. Tonguç dayıma benziyor mu? Yoksa Tonguç dayıma benziyor mu? Veya daha net bir örnek vereyim size. Genç adama yer verdi. Şimdi genç adama mı yer verdi yoksa genç adama başka birisi mi yer verdi? Mesela ben otobüse biniyorum, beni görüyorsunuz siz. Aa ne kadar genç birisi diyorsunuz ama hoca olduğum için de saygı duyuyorsunuz, bana yer veriyorsunuz. İnsanlar diyor ki aa çocuğa bak genç adama yer verdi. Hani genç adamlara yer verilmez ya. Ya da genç birisi bir adama mı yer verdi diyorsunuz. İşte bu karışıklık olmasın diye biz buraya virgül koymamız gerekiyor. Yine hitap sözcüklerinden sonra da efendiler sözlerime kulak verin dediğinde Mustafa Kemal Atatürk oraya virgül kullanmamız gerekiyor. Peki virgül nerede kullanılmaz? Bakın virgül önemli olduğu için yine bir kez daha karşımıza çıktı. Ben de o yüzden bir kez daha üşenmeden böyle yıldızlarımı koyuyorum. Ve veya gibi bağlaçlardan önce veya sonra virgül kullanılmaz. Akşam eve geldi ama evde kimseyi bulamadı. Buraya virgül gelmez. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Bak burada ya ya bağlacı var, kullanılmaz. Şart ekinden sonra kullanılmaz. Araba alırsa memleketine gidecekmiş. Bakın SSA'dan sonra kullanılmıyor. Cümle içinde tek bir tane zarf fiil varsa kullanılmaz. Eve gelmeden markete uğradı. Buraya kullan. Ama eve gelmeden, kimseye selam vermeden, hiç kimseye aramadan markete uğradı deseydi oralara virgül gelebilirdi. Ama burada tek bir tane fiilimsi olduğu zaman kesinlikle virgül kullanılmıyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde öğrendik ve geliyoruz buraya noktalı virgüle. Noktalı virgül de ikincisi. Şimdi noktalı virgülle virgülü karıştırmamamız gerekiyor. Ama öğrenciler zaten karıştırmıyoruz da. Öğrenciler noktalı virgülle iki noktayı karıştırıyorlar. Onu karıştırmamamız lazım. Eğer acaba buraya noktalı virgül mü gelecek yoksa iki nokta mı gelecek derseniz cevap iki noktadır. Çünkü o ikisi karışmaz. Virgülle noktalı virgülün yerini iyi bilmemiz lazım. Şimdi size şöyle bir şey söylemek istiyorum. 2 artı 2 diyorsunuz matematikte. Parantez için alıyorsunuz. Sonra 3 artı 3 diyorsunuz. Parantez için alıyorsunuz ya Tonguç'um. Sonra bunları yeniden parantez için almak gerektiği zaman böyle bir köşeli parantez yapıyorsunuz. Bunu neden yapıyorsunuz? Çünkü bu şu demek. Bu daha önemli bir parantez demek. İşte nasıl bu parantez bundan daha önemsiz veya bu parantez, köşeli parantez bundan çok daha büyük bir parantezse noktalı virgül de esasında virgülün daha karizmatiği. Daha önemlisi, daha büyüğü. Yani virgülün gücünün yetmediği yerde devreye noktalı virgül geliyor.
Farklı türleri gruplarken bak şimdi pazardan elma, erik, ıspanak, maydanoz aldım diyorsun. Hepsinin arasına virgül koyabilirsin ama elma ve erik meyve, ıspanak ve maydanoz sebze. O zaman burada araya noktalı virgül koyuyoruz. Bu kadar basit. İki sıralı cümlelerin arasında mesela doluya koydum olmadı, boşa koydum dolmadı. Bak doluya koyduğumda virgül var. Bu bir sıralı cümle ama ikinci bir sıralı cümlede de yine virgül oldu. İkinci sıralı cümle için bu sefer araya noktalı virgül koyuyoruz. Niye? Ya kardeşim bu bir şey. Tamam, arasında virgül var. Bu da bir şey. Arasında virgül var. O zaman bu ikisini ayırmak için daha karizmatik virgül olan noktalı virgülü kullanmamız gerekiyor diyeceğiz Tonguç'um benim. Özne karışmasın diye özden sonra mesela İzmir, Mardin, Muş ve Van'dan daha sıcaktır. Kim? Ha, İzmir, Mardin, Muş ve Van'dan daha sıcaktır diye bu şekilde İzmir'in esasında özne olduğunu vurgulamak için noktalı virgül kullanıyoruz. Şimdi gelelim iki noktaya. Örnek verilecek cümleden sonra mesela nesli tükenmiş canlılar iki nokta üstte dinozor, mamut falan diye gidebiliyor. Burada dikkat edin, iki noktadan sonra küçük harf başlayabilir. İki noktadan sonra cümle başladıysa büyük harf başlar. İki noktadan sonra özel isim varsa büyük harf başlar. Konuşan kişiyi belirten sözden sonra Özge iki nokta üstte yarın yazılımız var dedi. Edebi eserlerde konuşma bölümünde ziraatçı sayar, yulaf pancar diye gidiyor. Burada yine gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Üç noktaya baktığımızda tamamlanmış cümlelerin tamamlanmamış, özür dilerim. Tamamlanmamış cümlelerin sonunda biz yine üç nokta kullanıyoruz. Arkamızda sıra dağlar. İşte başka ne diyebiliriz? Dost başa, düşman ayağa. Bakın bu atasözünü herkes bilir ama ne anlama geldiğini bilmez. Dost başa düşman ayağa bakar kısaltabiliyoruz. Ama burada dost başa düşman ayağa bakar dedi derken anlatılmak istenen şey şu. Dostlarımız bizim iyi yerlere gelmemizi ister, başımızın göğe ermesini ister, başkan olmamızı, başbakan olmamızı, iyi yerlerde olmamızı ister. Ama düşmanlar da ayağımızın takılmasını bekler. Yoksa ayakkabılar için söylenen bir şey değil bu. Dost başa düşman ayağa bakar, o yüzden iyi ayakkabı al. Onu ayakkabıcıların bir pazarlama yöntemi. Benzer örneklerin, ama tabii ki iyi ayakkabı giymek lazım yani temiz giymek lazım. Benzer örneklerin devam edeceğini gösterir telli çalgılar. Saz, ut, gitar. Burada iki nokta üstüye koyduk. Pardon. İki nokta üstüye koyduk. Örnekleri verdik. Ardından da Tonguç'um 3 nokta koyduk. Niye? Daha devamı gelecek. Söylenmek istemeyen sözcüklerin yerine gizli tanık. Mahkemede her şeyi anlattı bak. Gizli tanık olduğu için adamın ismini söylemiyoruz. Burada şuna dikkat edelim. Eğer şu şekilde olursa, şurada bir boş sayfa kullanmak istiyorum. Tonguç'un 3 arkadaşı var dedikten sonra arkadaşlarının ismi özel olduğu için büyük harfle başlıyorum. İşte Tankut, Tongül ve Toyberk dedik diyelim ki mesela. Buraya nokta koyuyorsunuz. Niye nokta koyduk? Çünkü 3 dedi. Ama <coughs> Tonguç'un Birçok arkadaşı, biraz yamuk yazmayayım şöyle. Birçok arkadaşı var dediğimizde bu sefer yazıyorum. Tankut. Bak birçok dediğim için durum değişecek bak. Tankut, virgül, Tongül, Toyberk, V de diyemiyoruz çünkü bitmiyor. Ve 3 nokta geliyor. Niye 3 nokta koydunuz hocam? Çünkü birçok diyor. Daha bitmemiş ki, belli değil. Belki de Hamza, Osman, Kadir, Abdurrahman bunları da ekleyeceğiz. Ama sonuçta kesin olan bir şey varsa Tonguç'un birçok arkadaşı var dedikten sonra bir tane de yazsan, iki tane de yazsan 3 nokta getireceksin. 3 tane yazdıysan da üçünü söyleyip noktaya getirmen gerekiyor. Bunu da sınavlarda soruyorlar. Tırnak işaretine bakalım. Alıntı cümlelerde atalarımız vakit nakittir demişler. Eser isimlerine yazın Çalı Kuşu romanını okudum. Cümlede belirtilmek istenen ifadelerde mesela günümüz insanı sevgi açlığı yaşıyor derken kullanabiliyoruz. <coughs> Gelelim kesme işaretine. Seslerin ölçü gereği düştüğünü gösterirken biz yine kesme işareti kullanıyoruz. Bak, güzelliğin 10 para etmez değil de 10 para etmez demiş Aşık Veysel. Burada hece ölçüsüne uysun diye bir heceyi düşürmüş. İşte biz burada 10 para etmez deyip kesme işareti kullanabiliyoruz. Özel isimlere gelen çekim eklerini ayırmak için Can'da, Ankara'ya, Boğaz'a. Ama yapım eki ayrılmaz. Bakın dikkat edin. Ankara ya derken ayırırsınız ama Ankaralı dediğimiz zaman ayrılmaz. Çünkü yapım ekleri kesme işareti ayrılmaz. Ankaralılar dedin hala ayrılmaz. Ankaralılardan dedin hala ayrılmaz. Boğaz'a. Sayılara, harflere veya kısaltmalara ek geldiğinde THY'nin 1935T, A'dan Z'ye bunların hepsi yine kesme işaretiyle ayrılabiliyor. Özel ad ve kurum adlarına gelen yapım eklerinde kullanılmaz. Samsunlu, Türkçe'ye, Bakanlar Kurulu'nun tabi burada kullanılmadığını zaten söylemiştik. Belirli tarih bildiren ay ve gün adlarına ek geldiğinde 2 Haziran'da dediğimizde kullanılıyor. Gelelim kısa çizgiye ve arası anlamında Kadıköy Eminönü vapuru. Kadıköy Eminönü vapuru. Kadıköy ve Eminönü vapuru demek istiyor. Sıfırdan küçük sayılarda sıcaklık -15'i gösteriyordu. Sözcükleri heceler ayırırken K, L, bekler. Satıra sığmayan kelimeleri bölmede. Sanattan yoksun bir millet düşünülemez diyerek sanata önem vermiştir. Bak burada satıra sığmadığı için bu tabi burada biz onu gösterememişiz. Satıra sığmadığını şöyle gösterelim ki kafa karışıklığı olmasın. Burada arkadaşlar, yazan arkadaşlar bir hata yapmış. Şöyle gösterelim size. Şunu şöyle kapatalım. Düşünüle. Defterin burada bittiğini düşünün mesela. Defter burada bitiyor. Sen ne yapacaksın? Bu sefer buradan devam ediyorsun. Düşünülemez diyerek sanata önem vermiştir diyoruz. Burada tabii bileşik sözcüklerin ayrılmasına çok dikkat edin. Onu yazım kurallarında göreceğiz. Burada düşünülemez diye ayırdık. Mesela şeyde aslan kısa çizgi ağzı diye ayırdığımız zaman bu yanlış oluyor. Normalde şöyle ayırmamız gerekiyor. Asla nazı diye ayırmamız gerekiyor. Bunu da bilin arkadaşlar. Bunu da sonra yazım kurallarına gelince göstereceğiz. Şimdi devam edelim. Ara sözler ayırmada Serhat şehri Edirne bir dönem başkentlik yapmıştır. Şimdi burada Edirne'yi siz kısa virgüllerin arasına da koyabilirsiniz. Şeyle de gösterebilirsiniz. Nedir onu? Kısa çizgiyle de gösterebilirsiniz. Hatta bu virgül konusunda bir daha göstereyim şöyle orayı.
Nerede? Virgülün kullanılmadığı yerler. Ha. Ara sözlerin başında ve sonunda da kullanılır dedik ya. Bu meydan çok kalabalık olur. Bu meydan Taksim Meydanı çok kalabalık olur dedik ya. Burada iki virgül arasına koyduk ya. İki kısa çizginin arasına da koyabiliriz. İkisi de aynı görev olmuş oluyor. Bu arada virgülle alakalı size bunların nasıl olduğunu sorabilir veyahut da bu örnekleri verir. Hangisinde ara sözlerin başında ve sonunda kullanılmıştır der. Veyahut da hangisinde anlam karışıklığını önlemek için kullanılmıştır der. Hangisinde eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmıştır der. Yani virgülün nerede kullanıldığını bileceksiniz ve virgülün kullanıldığı yerlerin de tanımını sorarlarsa size eşleştirmeniz gerekebilir. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Tonguç'um aferin, çok dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Tebrik ederim seni. Ek kök ayrımında da yine gözlük, çüylük derken bu şekilde ayırıyoruz. Fiil kök ve gövdelerini göstermede yine biz kısa çizgiyi kullanıyoruz. Geldik ünlem işaretine. Duygu anlatan cümle veya ifadeden sonra ünlem işareti. Vah vah! Leyleğin kanadı kırılmış. Seslenme uyarı hitaplardan sonra. Hey bana bak! Alay küçümseme içeren sözlerden sonra. Akıllı olduğundan bulmacayı çözemedi. Akıllı derken esasında saf olduğunu düşünüyorum. Soru işaretine geldiğimizde şunu çok iyi bilmemiz lazım. Soru işaretini kimler kullanmaz biliyor musunuz arkadaşlar? Aptallar kullanmaz. Çok ağır bir şey oldu bu. Aptallar beni kullanmaz diyelim de en azından bunu soru işareti söylemiş olsun. Yani akıllı insanlar hep soru sorar. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. O yüzden siz hata yapmaktan asla korkmayın. Bol bol soru sorun ve sorularınızın sonuna da soru işareti koyun diyoruz. Soru cümlelerinden sonra biz tabii ki soru işareti. Nereye gidiyorsun? Kesin olmayan yer ve tarihlerde yine soru işareti koyuyoruz. Sıralı soru cümlelerinde anladın mı? Anlamadım dediğimizde yine soru işareti kullanıyoruz. Geldik artık son iki noktalama işaretimize. Eğik çizgi ve yay ayraca. Dizeler yan yana yazıldığında etik, ektik, ektik, yetişecek. Çoğu gitti az kaldı. Ya bu şiir bu yani. Adreslerde Altay Sokağı No 21/6, Kurtuluş, Ankara. Dil bilgisi eklerin farklı biçimlerini gösterirken A, E, An, N, lık, lik, meden, madan gibi. Yay ayraç, bir de paranteze bakalım. Alay anlam veren cümlelerde akıllı olduğu için sınıfta kalır. Şimdi bak buradaki ünlemi dalga geçmek için kullanıyoruz. Bu yay ayraçta onu belirtmek için içine aldık. Tiyatro eserlerinin hareketleri gösterir. Tonguç önünü ilikleyerek hoş geldiniz hocam diyor. Alıntıların aktarıldığı eseri ve yazarı göstermede yine biz yay ayracı kullanıyoruz. Tebrik ediyorum Tonguç'um seni, beni dikkatli bir şekilde dinledin. Hadi bakalım şimdi ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yazalım. Şimdiden derslerinize başarılar diliyoruz. Güzel bir yaz tatili, güzel bir başarı bizi bekliyor. Hadi bakalım.